Evet. Kişi korkarak kaderini değiştiremez. Bu bağlamda iktidarın bütün gücüyle yüklendiği bir ortamda bu işi yılmadan, usanmadan, korkmadan genel başkanımızla, genel merkezimiz yönetimiyle beraber daha önceki dönemlerde de görev yapmış Sayın Bakanıma da, Yüce Divan'a da hoş geldiniz diyor, şeref verdiniz diyorum. Değerli ilçe başkanlarım, değerli il genel meclis üyelerim, değerli dava büyüklerim, değerli hanımefendiler, çok kıymetli ülkü ocakları mensubu değerli kardeşlerim, sizlerin huzurunuzda olmanın büyük mutluluğu içindeyim. Öncelikle bunu belirtmek istiyorum. Günlerdir kafamda sizlerle ilgili huzurunuza çıktığımda ne konuşacağım konusunda planlamalarım vardı ama sizlerin karşısına gelince bu heyecan, bu şevk konuşmamın dava adına ve sadece Çanakkale üzerinde sizlerle olması gerektiğine inandım. Biliyorsunuz Abdülge, Abdülkadir Geylani'nin bir sözü var. Diyor ki, her kuş kendi cinsiyle uçar. Gargalar gargayla, kartallar kartalla. Ben de diyorum ki değerli arkadaşlarım, biz niye aday olduk? Sizlerle kartal gibi uçmak, bozkurtça vuruşmak için, A K P'nin belini Çanakkale'de kırmak için aday olduk. Çok kıymetli bakanım konuşmalarına çok önemli konulara temas ettiler. Ve konuşmasına başlamadan önce dediler ki, keşke Milliyetçi Hareketi Çanakkale'de bu küçücük salona hapsetmeseydik dediler. Çok doğru söylediler. Ben de bugünümüz, dünümüz ve yarınlarla ilgili sizlerce kısaca bir sohbet etmek istiyorum değerli dava arkadaşlarım. Malumunuz altı ay gibi bir süre önce, yanılıyorsam arkadaşlarım beni uyarsınlar, Genel merkezimiz istişareler sonucunda bir dava arkadaşımızı il başkanı olarak atadılar. Hemen akabinde tüm ilçelerimiz bu doğrultuda kenetlenerek, kaynaşarak çok güzel organizasyonla ilçe başkanlarını seçtiler.
Bunun akabinde en son merkez ilçemiz takvime göre seçim yapacaktı. Çan'da ufak bir aksilikten dolayı daha sonra Çan ilçemiz yaptı ama on bir ilçemizde tamamladı. Biz bu ilçe başkanları seçimi tamamlandıktan sonra arkadaşlarımıza hayırlı olsun dedik. Çanakkale'de de merkezde merkez ilçemize giderek şunu ifade ettik. Çanakkale'de çok güzel bir ortam oluştu. İlçeler çok güzel kongrelerini yaptı ve kenetlendi. Aynı şey merkezde de geçerli. Neden geçerli? Merkezde de daha önce benimle beraber görev yapmış dokuz tane il yönetim kurulu arkadaşımız merkez ilçe yönetimine hiçbir ben affedersiniz attan inip eşeğe binmem gibi bir söz söylemeden gidip görev alarak yeter ki Çanakkale'de daha önce yüzde yirmi dört nokta yedi olan oyumuz yediye düşmüş. Bunu ayağa kaldıralım, bize ne görev düşüyorsa varız diyerek merkez ilçe yönetimine girdiler. Biz onlara hayırlı olsuna gittiğimizde merkez ilçe başkanımızdan şunu istedik. Dedi ki değerli başkan, delegeler birlik ve bütünlük içinde tüm samimiyetle sizi seçtiler. Şimdi sizden bir talebimiz var. O talep de şudur. Mevcut il başkanımız etrafında kenetlenmek, tek bir adayla kongreye gitmek, bu konuda bize ne düşüyorsa biz de bu noktada yanınızdayız dedik. Biz il başkanımızın aday olacağını bekliyorduk. Fakat ilçe başkanlarımı toplayarak Ankara ziyaretinde ben il başkanlığı görevini bırakıyorum, milletvekili aday adayım deyince ortaya bir kaos oluştu. Çanakkale'de bir kaos düştü. Şimdi konuşuyoruz arkadaşlarımızla. Bazı yerlerde arkadaşlarımız dediler ki tek aday olsaydı çok güzel olacaktı. Hakikaten çok güzel olacaktı ama işte bugün tek aday olsaydı daha iyi olurdu diye düşünen dava arkadaşlarıma söylüyorum. Bunun tek mümessili bugünkü il başkanımızdır. Eğer yok dört aday demokrasinin gereği çok hoş güzel olmuş diyorsanız onun da mimarı benim değerli arkadaşlarım. O dört kişiden biri olduğum için bunu da söylemiş olayım. Bakın önümüzde yirmi bir Mart'ta ya da üç Mayıs'ta bir genel kongremiz olacak. Genel başkanımızın başkanlığında hemen akabinde de yedi Haziran'da milletvekili seçimi olacak. Değerli arkadaşlarım, Bizim daha önceki süreçte biz milletvekili aday adayı olacağımızı, bir ön seçim yapıldığı takdirde delegenin yüreğine ve gönlüne güvendiğimizi, bu vesileyle üç dönem görev yapmış bir kardeşiniz olarak, il başkanlığı yapmış bir dava arkadaşınız olarak milletvekilliğine artık aday olabileceğimi kalbimden geçirdiğimden dolayı aday olacağımı söylemiştim. Fakat bu kaos ortaya çıkınca değerli dava arkadaşlarım ve bazı ilçe başkanlarım dediler ki Çanakkale'de bu ortamı bozmayalım. Bunun için güçlü bir ile gerek var. Siz lütfen bu milletvekili aday adaylığından feragat ediniz. İl başkanı aday olunuz, toparlayıcı olunuz. Çünkü aday olacak tüm arkadaşlarımıza, milletvekillerine eşit mesafede olursunuz dediler. Böyle bir vebali bize yüklediler. Biz de bu vebalin altına girdik. Değerli dava arkadaşlarım, genel merkezimizin bir kararı var. Diyor ki il başkanı olacak dava arkadaşlarımız milletvekili aday adayı olmayacak. Ben bunu bilerek bu kürsüye çıktım. Genel merkezimizin bir kararı var. Biz de bu üç yıl bu süreç bizim dönemimiz bitene kadar tüm ilçe başkanı dava arkadaşlarımız da bu süreci sonuna kadar götüreceğiz. Aday olan milletvekilliğine aday olan arkadaşlarımız için de tercihiniz var mı? Kafanızın arkasında biri var mı diye soruyorlar. Biz herkesin kafasının arkasında biri olduğunu bildiğimiz için çıktık, aday olduk. Bizim de kafamızın arkasında biri var. Onu da açık ve net söylüyorum. Çanakkale'de vaktini, nakdini davanın bir yerinde, ilçesinde, beldesinde, yönetim kurulunda, belediye meclis adaylığında, il genel meclis adaylığında ya da belediye başkan adaylığında harcayan, çoluğunun çocuğunun rızkını veren tüm dava arkadaşlarımızın yanında olacağız. Onları eşit şartla ve hep birlikte yarıştıracağız diye söz veriyoruz ve bunun arkasında durmak adına bir kürsüye çıktık. Tüm arkadaşlarımız bizim için değerlidir. Onların çocuklarının rızıklarını harcadığı bu partide o çocukların vebalini alamayız biz arkadaşlar. O yüzden tüm arkadaşlarıma eşit mesafedeyim. Hepsi benim için kıymetli ve değerli dava arkadaşlarımdır. Bizim tek istirhamımız var. Sayın Bakanım da burada. Şunu istiyoruz Çanakkale olarak. Bu salon küçük ama Çanakkale'nin yüreği çok büyük. Bu salonda olan dava arkadaşlarımın iki katı dışarıda var. Ve hepsi bir şey rica ediyor, istiyorlar. Bu dönem Çanakkale'den milletvekili olacak arkadaşlarımızı teşkilatlarımız, delegelerimiz seçsinler. Genel merkezimiz bu noktada bize yardımcı olsunlar ve genel merkezimiz dışarıdan bir aday göndermesinler. Biz bu dışarıdan adaya karşı olduğumu açık ve net olarak ifade ediyorum dava arkadaşlarım. Bu konuda da Sayın Bakanım'dan bir söz talep ediyorum.
Yani Rıdvan, buradan pası bana da attın yani. <laughs>
Değerli dava arkadaşlarım, biz niye aday olduk? Bakın, beni çok küçük yaşta Cenab-ı Allah nasip etti. Sizler teveccüh gösterdiniz, il başkanı seçtiniz. yirmi dört yaşında il başkanı olduk. Akabinde bir seçimleri hep beraber yaşadık. Bir kongre daha yaşadık. Teveccüh ettiniz, tercih ettiniz, tekrar seçtiniz. iki bin onda bir kongremiz daha oldu. Yine aday olduk. Yine tercih ettiniz. Teşekkür ederim. Biz de insanız. yirmi dört yaşında toy bir kardeşiniz olarak il başkanı seçtiğinizde gururla söyleyeceğim tek bir şey var. Çanakkale merkezde iki bin dört seçimlerinin öncesinde geldiğimiz görev süresinde bin beş yüz dört olan oyumuz on iki bin beş yüz oldu. Bu bizim tüm dava arkadaşlarımızın, tüm ilçe başkanlarımızın, tüm hepinizin ayrılığa fail değil, birlikteliğe rahmet olmak adına bir araya gelerek başardığımız bir süreçtir. Bu süreci Çanakkale genelinde de Milliyetçi Hareket Partisi'nin oylarını yirmi yedi nokta dörde çıkararak gösterdik. Hep birlikte yaptık bunu. Çanakkale'de Cumhuriyet Halk Partisi'nin oyu seksen bir bin iken Milliyetçi Hareket Partisi yetmiş iki bine çıkmıştı değerli dava arkadaşlarım. Biz tekrar Milliyetçi Hareket Partisi'ni Çanakkale'de birinci parti yapmak adına aday olduk. Desteğinizi istiyoruz.